Sa <laughs> Elini kaldırma yemin ederim 25 saniye basarım Tamam <laughs> Kıyamam ya. Kıyamam deyip 50 ile çarptım. Basıyorum. Tamam. Ben... Hayır, çok uzun yaptın, çok uzun yaptı, gerçekten. Geçti işte ya. acıdı ama geçti. Yani. geçti. Yani şey değil yani. Ama acıdı ya, bundan yetmiş ne yapar bilmiyorum. Tamam, şu an işler ciddiye biniyor. En son kim sordu? Ben. Şimdi sıra sende. Ben biliyorum, zaten benim için sıkıntı değil yani. Soruyorum. Hazır evet. evet. mısın? Evet. Ergenken <laughs> izlediğim ve hayranı olduğum film. Ya yani o kadar iyi bir sevgiliyim ki düşünmeme gerek bile yok. Haykırık <laughs> olmuşum. Müthişim ya. Ben müthişim. Ama bu benim için çok böyle basit bir soruydu. Tamam. Hı -hı. Gerçekten evet. O kadar basit değil de neyse. Tamam ben de sana basit bir soru soracağım. Tamam. İlk telefonumu kaç yaşında kullanmadım? Ya, bayağı erken yaşta olmuşsun ama kaçtı? Bu arada 50'den 70'e geçiyoruz. Ben daha 50 ile çarpılmadım. Evet. Sen 50, 50 şimdi 70 ile çarpacağız. Buyurun. Yazsana. Buyurun Bajgan. Bağışman. Bajgan Hanım. Önce ben mi yazıyorum? Hazırsak. Geçti artık. Ben, yazdım. ben, ben yazdım. Bir yiyeceğim bakayım. Ya, Belki öyle, doğrudur doğru, zaten. Doğru değil. Dokuz mu? Dokuz yazdım. Yani. Ya. Bir de küçücük yazdım. <laughs> <laughs> Emin değil ya. <gülüyor> <gülüyor> Bizim ki sizi Ya of ya. Ayıcım. Of. Ah. Ben... Dokuz neymiş ya? Ya sen dokuz yaşında olmuştun. Sen yanlış hatırlıyorsun. Ben dokuz yaşındayım. Tabii benim zaten on yaşında doğdum ben de. Dereceyi ben basacağım sana bastırmam. Yok. Sen kıyamıyorsun ben. Bir önceki çarpılmamdan yetmişini de zorlayacağım düşünüyorum. Aa! <laughs> Gerçekten çok acıda. Çünkü üzüldüm sana. Helal. Hiç yok aşkım Kaçın. falan filan hiç işte. Tamam. Sana aldığım ilk hediye. Ya Güzel kolay sorabildi. bir şey soru değil mi? Kolay bir soru mu oldu? Bence çok kolaydı. Ben bunu hemen şey yaparım. Bence, bence kolaydı. Ya of ya. Bence kolaydı. Keşke değiştirsem mi acaba? Sorayım. Bence değiştir. Kolay oldu. Ama ne ne acaba cevabı? Ama yok yok. Bu bizim için çok şey bir soru. Aynı soruyu soralım birbirimize. Bilemeyen yüzle çarpmasın. Tamam be. Tamam mı? Tamam. Soruyu ben sorayım mı? Soruyu. Evet. Hı -hı. Sor. Her ikiniz de onu sana aldığı hediyeyi, senin onu aldığı hediyeyi yaz. Evet. Onun için çok kolay bu. İlk aldığı evet. hediye. Evet. Evet. Çok kolay benim için. Ama benim için hiç kolay değil. Aa ben hatırlıyorum. Birbirimize aldığımız hediyeleri yazıyoruz. İlk hediyeleri yani birbirimize aldığımız ilk hediyeleri. Tamam. Tamam ben yazdım ya. Ben de yazdım. Üç. İki, bir. Aşkım ben hatırlamadığım için seni şimdi... <laughs> <laughs> ne Neydi? Ne. Evet. Benim aldığım çikolata çikolataydı. Bunu, hatır Bunu hatırlamıyor musun? Hatırladım şimdi. Takıyı hiç hatırlamıyorum. Ben, evet, hatırlam çünkü... ben de Çünkü... böyle yaptım hani takı olmakla hani. gerek. Sen gitmişsiniz, oradan bana takı almışsın. O zaman da sevgiliydik. Yaptı. Adım ben çıkayım buradan görmeyin. <laughs> Görme bence de çok Evet görmeyin. Dayanamam. Bu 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 annem dayanamayacak. Sütün <laughs> <laughs> <Annem>, yeri <laughs> şey, terk ediyor. <laughs> Şeyi terk etti, Sütün terk ediyor. Stüdyoda gergin onlar. Annem bir terk etti stüdyoyu. İsterseniz ben, ben basayım. Bana güvenmiyor musun? Güvenmiyorum. <gülüyor> YouTube Türkiye'de bu daha fazla çarpılan yok benden ya. Yemin ederim yok ya. Yüzle çarpılıyorum yani şu an. Ben hazırım. Kurbanımız hazır mı? Dur evet. durun, dur dur dur. <laughs> dur. Bir şey söyleyeceğim. <laughs> Getir bak şey yap. Burası Oyna benim çok... kanalım değil mi ya? Hazır mısın? Son son sözlerin neler? <laughs> Instagram Alper'den de takip et. <laughs> hadi vur tamam ya. 3-2-1 değil şey yapın hadi. E hadi. Çarpılır Yok çarpılmazsın. 3-2-1. söyleyeyim mi? ki ben yenilmişim bu sa bu sana gelseydi var ya. Şu an kol kolumu hissetmiyor. Ay yavrum. Çok fena. Bence bunu tat. <laughs> Programımızın adı Bu Şimdi Çok Moda. İsminden de anlaşılabileceği gibi her hafta böyle moda üzerine indirimleri takip edip yakalayabileceğiniz fırsatları sizin için burada anlatıyor olacağız. <gülüyor> <gülüyor> ya tam bir kül kedisi ayakkabısı değil mi? <laughs> çok güzel ama. Gerçekten beğendim. Beğendin mi? Evet. Elbisemi de göstereyim o zaman. Açayım şöyle. Evet. Bakıyorum, Her şeyi yaparım. O zaman. Evet. O i̇kimiz zaman... de giyinip geliyor muyuz? Hadi giyinip gelelim. Hadi. Ben bu tarafa sen o tarafa. Ay çok eşya var. <laughs> ama çok beğendim. Ya gerçekten, değil gerçekten mi? çok beğendim. Ay inşallah siz beğenmişsiniz de beğenmişsinizdir. Çok şeker olmuş ya. Ya. Bir kere rengi çok güzel. <laughs> Prenses olmuşsun. Şükürlerim <laughs> de oynuyor. Evet. <laughs> abartmadım ama arkadaşlar, abartmadım evet, bu sefer. yok yok. Canım, sadece bir şey. Hele elbise çok bayağı sade. Ayakkabılar, küpe falan hiç. Evet. Sade. <laughs> Çok iyi olmuş. Sen hiç konuşma. Senin de ağzında kırmızı ruj vardı. E, ama yani elbisem hareketsiz olunca dedim ki bari e, çok kırmızı ruj Çok güzel olmuşsun. Tam bir görümcesin. Nimet bana trip atar yapma. Vallahi Nimet'ten trip yerim. Ben çok güzel. Ne oldu Bey. Yıldız Tıra. Arkadaşlar size bahsetmiş olduğum o büyük bir çekiliş bugün. Arkadaşlar beni takip edip benim takip ettiklerimi takip etmek, paylaşmış olduğum postun altına da sadece sadece bir arkadaşım etiketlemek. Aynı seruma ekmek banıyorlar. Bu konu hakkında ne söylemek istersiniz? Efendim benim daha önce de birlikte serum yediğim arkadaşlarım olmuştur. Buradan da izleyenlere öpücüklerimi gönderiyorum. Seninle de böyle yakın olacağımı hiç bilmiyordum kardeşim ya. Ya ben daha önce açıkça itiraf edeyim. Hiçbiriyle ortak şekilde serum Ben de tek başıma joy köşelerde yerdim. <laughs> <laughs> Şimdi Nilay Hanım da böyle bir şey teklif edince... Ben de kırmadım ama gerçekten çok güzel serum yani ben de... Evet, olsun. Bu sefer benden. Allah aşkına bak bu, bunlar... <laughs> Mümkün atıyor. Adil... Bak benden. Oğlum benim mazalamda kimse serumu ödemedi. Olmaz. Tamam, tamam bu tamam. sefer... Ben de buranın garsonu olarak doktor ve bir meyve tabağı alabilir miyim buraya da? Nefes alamıyorum. <Gülüyor> <Gülüyor> serum bana kafa yapayım. Senin serum bitti mi? Benim serum bitti. Daha işi var. Bugünlük yeter. Demek çocukluğun öyle geçti ha? Beli. Çocukluğunu da anlattı bana. Ağzım burnumda hep yer olmuş benim ya. Can. Can var. Can, Can var. Namı değer Pelin Nilay Toprak. Gördüğünüz gibi. Ya. Can Bey, Can var. Yani sosyal medyadan uzak durun Buradan arkadaşlar. Buradan arkadaşlıklar Bak, Can Bey, Can var. Nam değer Pelinsu. Nilay Toprak. Gördüğünüz gibi. Yani, sohbet muhabbet sıfır. Tamam mı? Ama ya. işimiz var. Ya Allah ne iş? Nilay'da gece gece canımız sıkıldı. Geldik hastaneye. O bir şey söyledi. Elmalı vodka. Ben o bir şey söyledi. Elmalı vodka. Ben de sek içerim her zaman bilirsiniz. <gülüyor> Rakı. <gülüyor> Karşılıklı içiyoruz. Ya ne güzel içtik ama. Kafa on numara. Ben ikinciye başlayacağım şimdi. Dinler diyor bu beni kesti diyor. Yeter diyor. Aynen yeter kardeşim. İçemiyor yapacağım diye strese girdin, tansiyonun şekerim mi çıktı? Ha? Seni çok mu üzdü bu fenomenler? Ha? Dediklerini yapmadılar mı? <gülüyor> <gülüyor> tamam, tamam üzülme. Abi bunun serumuna bir takabilir miyiz artık şey? Of ya. Evet, ben saçlarımı topladım geldim. Şimdi size önce Instagram'daki bu bahsettiğim holografik efekti göstermek istiyorum. Suratımı oynattığımda böyle hafif pembemsi, mavimsi Böyle parlıyor. Bu arada Instagram demişken beni de Instagram'dan takip edebilirsiniz. Orada da güzel şeyler paylaşmaya çalışıyorum. Şimdi ilk defa böyle makyaj yapıyorum. O yüzden biraz heyecanlıyım. Eğer olmazsa bazı görün. Yani burada biz bizeyiz sonuçta. Kendime bir tane böyle renkli bir palet aldım. Şurada göstereyim. Şöyle işte maviler var, pembeler var. Bunları kullanacağım daha fazla. Böyle bazı yerlerine o yansıma efektini hissettirebilmek için bu beyazı kullanacağım. Şimdi başlayalım. Daha fazla uzatmadan. Şimdi önce şunla başlıyorum. Çok heyecanlı. Şöyle buradan yüzümün aşağısına kadar bir mavi yansıması var bir kere. Şöyle çenemde de yapacağım. Birazcık da şöyle anlama yapayım. Yalnız bence şimdiden bir böyle oldu sanki. Ben umutluyum ya. Güzel olacak gibi. Şimdi ikinci olarak şu rengi kullanacağım. Şu moru. Çünkü mavi ve mor rengi en fazla böyle benim gördüğüm onlar çok belirgindi. Şimdi bunu da bu mavi çizginin altından şöyle şekilde yapacağım. Böyle şu kısımlar mor. <laughs> çok korkunç. Yani kötü olması da çok olası çünkü. Evet burnumuzun üstüne mavi. Güzel olacak. Bence şimdiden bir o şey e efekti oldu ya. Şimdi şu koyu moru kullanacağım. Şöyle şu morun şu yüzümde şu çizgiyi devam ettirmesini istiyorum. Ah fazla gitti. Heh, bence renk geçişleri okey. Şimdi birazcık da böyle highlighterla parlatmaya çalışacağım. Kulağa kadar yansıyor. şey değilmiş bu arada. Çünkü önemli olan o renklerin şeylerini, geçişlerini kullanabilmek. Bir de doğru noktalara sürmek yüzün falan. Yani bence siz de yapabilirsiniz bunu. Şimdi son dokunuşumu yapıyorum. Bir tane eyeliner süreceğim. tane falan sarıp onu içiyordu. Tam bittik dedik. Her şey olağan hızıyla kötü gitmeye devam ediyordu. Ta ki yapımcı bir abimizden o elem telefon gelene kadar. Ertesi gün Ali ablayla atladık ofisine gittik. Yani babanın bizimle geldiği çok iyi oldu. Niye her toplantıya zırt pırt adamı çağırıyorsun ya? Ne yapayım lan ben? Ne yapayım? tut durdu geleceğim diye kocaman adam gelme mi diyeyim babam lan o benim babam başında sekiz köşe kasketiyle babam bak oğlum daha sizin sıçtınız pox benize inmedi sizi kolay kandırırlar bu idna hakkında milletin parasını falan ödemiyor diye şeyler söylüyorlar Allah vere de sizin paranızı vermez onun amına korum. baba bir şey diyeceğim sen yine de çok şey yapma olur mu hani böyle zıplama biz Ali ablayla konuşuruz karışanın amına koymuş saatten sonra Ertuğrul Bey sizi bekliyor efendim. Teşekkür ederiz sağ olun. Nasıl bir tipti o ya o? Ya bazı insanların tipinde dolandırıcılık var ya o çok doğru bir şey ya. Tipten dolandıracağı çok belli ama biz de salak mıyız ya? Ama salak değil çaresiz. İnanmak istiyorduk evet, o zaman. inanmak Ve istiyoruz. adamın gerçekten dışarıdan şöyle bir izlenimi var. Selam veriyorsun zaten tokalaştığın an cüzdanın kayboluyor. Öyle bir adam. <laughs> Bir gün yine beli oturuyoruz kapıdan içeri Kenan girdi. Kenan? Emzali oğlu, Ertuğrul abi dedi. Ba Ertuğrul abidir. Bu glans dedi tatlıtu. He aynen ya bu güvenç tatlı tu dedi ba yanlış yaptı dedi. Vay efendim yoldan keçeken selam vermemiş de bilmem ne. Hemen bir telefonu açtım güvenç. Atta At gel lan buraya bok yiyen uşağı dedim geldi. Aman Ertuğrul abi yaman Ertuğrul abi. Ben görmedim de falan fişman da. Bari sizin kemiği benim etinden korkanın kemiğini kim? Baba sen ne diyorsun Allah için ya? 40 yılın başından bir tane uzun metraj film gelmiş. Ne konuşuyorsunuz lan şimdi burada? Oynamıyor mu diyeceksin Mesut? Siz benim gözümde farklısınız uşaklar. Bir kere sizde star ışığı var. Sizi bir filmde patlatacağım. Oradan alıp yürüyeceksiniz. Canım evladım. Sağ ol abi de e, ama önce şu senaryoyu bir görseydik ya. Abi. Sen bak yanlış anlama benim abimsin sen yine ama senaryo iyi değilse vallahi ben yokum. Sinema benim için bir rüya abi. O beyaz perdeye yansıyan sihirli görüntülerse benim için parıltı niteliğinde. Ben gerçekten aktörüm ve iyi bir işin içinde yer almak istiyorum. Size adam başı 100 kağıttan 200 bin lira avans. Senaryosunun koyayım abi sana bir şey olmasın. Nereye imzalayalım? Yat yere sırtını imzalayayım bu saatten sonra. Ulan biz! <laughs> Sözleşme gereği bizim film vizyona girene kadar hiçbir projede yer almayacaksınız. Patat ekmek yemekten içiniz tıkanmış Ağzına sıçmışsınız midenin anasını ağz. Mide mide değil bok çuvalına dönmüş. Geçmiş olsun. Şimdi anlıyorum <laughs> Allah'ım ya. Peki çaresi nedir? <laughs> çaresi yok bedeli var lan. Para çare para lan. Aramadı mı şu yapımcı? Bizim film işi ne oldu ya? Daha dün yine aradım açmıyor telefonlarımız. Benimkini de açmıyor ya. 150 kere çaldırdım belki adamı. Başka numaradan mı arasak? Arayalım. Kimden arayalım? Affedersiniz hocam ya. Bir telefonunuzu kullanabilir miyim? Sen benim gözümde farklısın Berkcan Güven. Bir kere seninle de sitar Seni bir filmde patlatacağım. Oradan alıp yürüyeceksin. Bana bak sarı olan sana ne diyeceğim. Bu rapçi ortamlarında çok darı oluyor diyorlar. Ona ne diyorsun mesela? Bu son dönemde bitene kafası parlak uşak falan çıktı ya mesela. Arıyoruz, ulaşmaya çalışıyoruz, açmıyor. Bir ara yanlışlıkla benim telefonumu açar gibi oldu kapattı yani hani saniye işlemeye başladı kapattı duygularımla oynamak için yaptı büyük ihtimalle. Ve Whatsapp'tan sadece şöyle bir şey yazdı. Mesut'cum ben Kıbrıs'a gidiyorum 3 gün sonra geldiğimde görüşmek üzere. Aradan 16 gün geçti. <laughs> ne aradı ne mesaj attı ne mail attı ne Linkedin'den ulaştı ne Flickr'dan yazdı zaten yok. ne Facebook'tan dürttü. Bittik lan bittik. İliğimiz kemiğimiz soğuruldu. Baba ayrı arıyor, ben ayrı arıyorum. Başka numaralardan ap ayrı arıyoruz. Bir de şey böyle, kardeşim birazdan seni arayacağım, meşhur mesajı. Puslu bir ses tonu. Çok susadım ya. Niye bunu da ağlayarak anlatıyorsun? Abi sen? ben acayip susadım ya. İç. Abi sen dur bir dakika, kayıtta değil mi? İyi bunları hep kullanalım. Neden mesela bir şey isteyeceğin zaman acındırma paketini devreye sokuyorsun? Bak, su isteyeceksin ya, şunu söyleyeceksin. Ben su içmek istiyorum, su alabilir miyim? <laughs> yeah. Bu kadar basit. O zaman ben de şey dileyeyim. Sürahi alabilir miyim? <gülüyor> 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 oh, animasyon dünyası böyle bir şeymiş. Şimdi seni daha iyi anlıyorum rahmetli. <laughs> En son canımıza tak etti. Kalktık, gittik, ofisi bastık. Hem de kimle? Karslı babamla beraber. Karslı babam sadece babam olmadığını iddia ediyor. Bir yandan bizim menajerimiz işte. Karslı stereo pipis. Bak kedeler, sizi hiç ağzınızı açmayın. Bana bırakın konuşmayı ben yapacağım. Ben sizin bir yerde şimdi... Özdağırlık. Kariyer yönetiminizi de planlıyorum. Anladın mı yani bak? Mesut ağzına sıçayım Mesut. Ağzının ortasına sıçayım senin. Ben ne yapayım lan? Ben ne yapayım? Kendisi geldi. Ertuğrul Bey sizi bekliyor efendim. Çok sağ olun. Geç Mesut. Geç. Mesut kafana sıçayım Mesut. Nereden uydum lan sana? Yaktın lan beni. Sen beni yaktın lan. Sen beni yaktın. Seni tanıdığım gün yanmışım ben zaten. Mis gibi bir milyon olmuşuz. Bok vardı Survivor'a katılasın tuttu ya. Youtuber olmak nereye kadar Ali? Televizyon, sinema, para orada para. Acun abiye kapak atıp şöhretin parıltılı dünyasına yelken açacak. Yelken nasıl çeyim senin? Lastik noktayız şu an. Ah babam ah. Şu an beni bu halde görseydi başımı ok okşayıp derdi ki. Ama koyduğum bu halimle. Korkmayın arkadaşlar. Başaracağız. Az bir yolumuz kaldı. Üç haftadır denizden başka bir şey görmüyoruz Hadi abi. Erzağımız da kalmadı. Okyanusun ortasında ölüp gideceğiz. Siz bana güvenin. Hesaplarım beni yanıltmıyorsa Atlantik okyanusunu aşmak üzereyiz. Bermuda arkamızda kaldı. Bahama adalarını geçtik mi direkt Dominik'teyiz. Bermuda dediğin şu Bermuda şeytan üçgeninin olduğu yer mi abi? He, Bermuda ile Bahama adaları arasına şeytan üçgeni diyorlar. Burada pek çok gemi ve uçak bilinmeyen sebeplerle kaybolduğu için böyle bir isim takmışlar. Saygılar ha! Ama tabii ben bunu biliyordum ve hazırlıklıydım. O yüzden size Şimdi dedim ki lastik bota an sağ an ayakla binin. Sağ ayakla önce... bindiğiniz Ha! Ama tabii ben bunu biliyordum ve hazırlıklıydım. O yüzden size dedim ki lastik bota sağ ayakla binin. Sağ ayakla bindiğiniz için Allah'ın izniyle hiç bindiğiniz. Peki biz? Atlantis'tesiniz. Kullanın avladını. Deniz gacısı... Burası kayıp medeniyet. Sen Zannedersem siz de kayıp denizciler olmalısınız. Şey biz Survivor'a gidiyorduk ama... Yarısı bildiğin somon bunun ya. Ben bunu yerim baba. Günlerdir ağzıma lokma girmedi. Ölüyorum lan açlıktan. Ya saçma sapan konuşma Mesut. Hanımefendi siz bu denize bakmayın. Ee isminiz neydi pardon? İsmim Ariel burada yaşıyorum. Bu deterjan olan değil değil mi? Hani ürün yerleştirme var denmedi çünkü bize. Ona göre kaşı alırız Hayır, ya. Hayır, ismi öyle? Neyse biz size yine deniz Gaçisi diyelim de reklama girmesin. Ee, okuyor muyuz? Yok, yeni bitirdim. Staj yapıyorum şu an. Ee, ne mezunusunuz? Su ürünleri a** koyayım. Kıza yazıyorsun lan? Geri zekalı bir bildiğim var. Deniz Gaçisi efsanesinden haberin yok galiba. Efsaneye göre denizde kaybolan denizcilerin imdadına bir deniz gacısı yetişirmiş. Deniz gacısını tavlayabilirlerse dilekleri gerçek olurmuş. Hatunu tavlayıp dileği kapacağız ve bu sayede buradan kurtulacağız. Gözleriniz ne kadar güzel. Lens değil galiba. Ya dur çok götünü kaldırma. Güzelim ben de şu an inanılmaz popülerim. Ee, üstelik o diğer youtuberlar gibi da değilim. Olgunum, aşk adamıyım. Bir kadını mutlu etmesini bilirim. Ee, şu sıralarda bekarım. Sen benim kıza mı yazıyorsun lan? Yaptın bizi Radi abi. Her bir şey senin başının altından çıktı. Ben ne yapayım la? Şanlı bir deniz kına alenen yürüyerek suç işlemişsiniz. Efendim ben arz edeyim. Ben sadece bir yokladım. Bayanın da gönlü var diye düşündüm. Bir yanlış anlaşılma olmuş. kes. Cezanız ölümdür. İnfaz edin. Bir dakika bir dakika. Vallahi bizim suçumuz günahımız yok. Biz Acun'a gidiyorduk. Birdenbire kendimizi burada bulduk. Benim hiç suçum yok. Bunlara uydum geldim. Ya özür dileriz. Çok çok özür dileriz. Özür dileriz abi yapma ya şimdi. Suç işleyecek insanlar değiliz baba. Youtuber'ız biz influencer'ız. Influencer mı? Evet. Yut. Evrensel ahlak reddetmekle beraber e, özgür... Filozof Atakan değil mi la bu? İçimizdeki dağın, en zekilerden bir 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 birisi. Zekilerden sizi uyarsın diye onu seçtik. Ee,